Bıraksana çocuğumu rahat.
Ben doğurdum onu.
Bıraksana çocuğumu.
O ben doğurdum. Ver bana çocuğumu.
Bırak. Ya bıraksana çocuğumu ya.
Vermeyeceğim.
Niye? O babasının gülü. Ne yapıyorsun Sıla?
İyi Melih Bey.
Saçları başlar.
Öyle. Yeni stilimi beğendin mi? Eskisinden daha mı? <laughs>
Serkan burada. Ben sonra seninle... <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Melih Yıldırım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ünlülerin yaşını tahmin etmeye çalışıyoruz. Pardon hanımefendiyi alabilir miyim? Siz de beraber bizimle birlikte tahmin edin ki yorumlara yazın kaç tanesinin gerçekten bildiniz. Beraber yarışalım. Videoya geçmeden de videomu beğenirseniz ve abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenenleri şimdiden öpüyorum.
Ben yapmıyorum ki.
Hazırsanız ilk ünlüyle başlayalım. Heyecanlandım. Oha!
Play. Damla.
Bilemezsen ben basıyorum.
otuz iki yaşında diyorum.
yirmi... Ay dur. otuz bir.
Sen kaç dedin?
otuz iki dedim.
Melih kazanıyor otuz yaşında.
Bir yaşla mı kaybettim ben?
Danla Bilic otuz iki yaşında nasıl olsun daha, dur yeni gençlik.
Sen otuz bir dedin, ne fark ediyor?
otuza yakınım ama sonuç olarak bakıldığınızda.
Tüh ya.
Ne olmuş ya? Sıradaki.
Ebo.
Ebo'yu...
Ben...
Ebo basıp niye Ebo diyor?
<laughs> Ben o anda yirmi sekiz diyorum.
Ebo yirmi sekiz yoktur. Ebo bence... Ebo otuz vardır ya. Net otuz vardır Ebo.
Yok. yirmi yedi Sıla kazanıyor.
<laughs> bir artı bir.
Bir biriz.
Bir bir. Slay.
Arkadaşlar şimdi biri çıkar çıkmaz Sıla direkt basıyor ama sonra ikinciyi tahmin etme hakkı yok. Herkes bir kere tahmin edebilir. Haberi olsun. O yüzden ilk basmak için böyle savaşmana gerek yok aşkım.
Oktum.
Sefo. yirmi, yirmi yedi.
Ben diyecektim onu.
Sen?
Yok, doğru bildin.
Doğru mu?
Ben diyecektim onu, yemin ederim ben diyecektim ya.
Olabilir aşkım. Sıradaki. Reynmen. Reynmen bu arada yaşı bayağı büyüktü ya. Reynmen büyüdü.
Bastım. yirmi dokuz diyorum.
otuz diyorum ben de. Yok yok dur dur dur. otuz değil ya, otuzdan büyüktür o. otuz lan. otuz diyorum.
Doğru.
otuz mu? Allah! iki bir ön, üç bir önde miyim? Bir öndeyim. Ne oldu Sıla Beyoğlu? Ha? Sen kendini ne zannediyorsun?
Tiksiniyorum senden.
Ben de senden. Bak şu tokatlarını bir bırak artık. Şerefsiz.
Şerefsiz insan.
Alalım sıradakini.
Göster.
on iki. on iki yaşında.
Pardon da. Ne kadar...
Doğru bildi.
<laughs> Tamam, Sıla kazandı bunda. Kaç yaşındasın?
üç bir üç. Hayır.
Bunu kafana bir geçiririm.
Kaç yaşındasın? <laughs>
yirmi beş.
otuz olmuş lan sevgilim artık. Şaka yapıyorum şaka.
Yemin ediyorum buradan atarım aşağı seni.
Aşkım tamam.
Yemin ediyorum bak.
Tamam bir tanem sakin ol.
Yemin ediyorum öldürürüm seni bak.
Aşkım tamam, öldürür müsün beni?
Evet öldürürüm.
Sen benim gözümde hala bir yaşındasın. <laughs> Bak onu da vuruyor derken yine.
<laughs> Bak elim kaldırsam yeter ama.
Yeter ya. Burnunu karıştırırım seni.
Saçlarım var güzelim.
Şerefsiz.
En azından güzeliz.
Sıradaki.
Ajda Pekkan.
Ajda Pekkan mı?
Şey benim... <clears throat> Bir şey söyleyeyim mi?
Ajda Pekkan çok yaşlı, dur.
Ajda Pekkan birisine çok benziyor.
Pekkan? Kime benziyor lan?
Ama güzellik olarak değil, yaş olarak çok benziyor.
Ben Ajda Pekkan'a bayağı seksen doksan gideriz yani orada bence.
Ajda Pekkan seksen yedi vardır.
Ben bastım. Hmm, düşüneyim ben. seksen beş diyorum ben de.
Ben de seksen yedi diyorum.
seksen. İkiniz de bilemediniz.
seksen ama ben yakınım. Ben yakınım.
Evet, Sıla daha yakın.
Ha.
Slay.
üç üç, üç üç önde. <laughs> Sıradaki. Çakal kaçlıdır lan Çakal? doksan sekizli vardır. Kafamda öyle bir doksan beşli falan diye hayal ettim Çakal'ı. Çakal bence <laughs> yirmi beş.
yirmi yedi diyorum ben de.
Melih kazandı. yirmi dört.
Aa!
Benden küçük mü yani çakal?
Evet. Vay Çakal seni.
Kurtlara çakallar.
<laughs> Vay seni Çakal. Sen de küçük.
Çakal.
Vay be, çok seviyorum böyle genç yeteneklerin olması ülke, Türkiye'mizde.
Çakal seni. Tabii ki de.
Ülkemiz.
Ülkemizde, Türkiye, Türkiye'mizde gerçekten genç yetenekler biz de dahil.
Evet. Ben çok şaşırmam yirmi dört olmasına şu an.
Ben yirmi beş, max yirmi beş de çok küçüktü o da ya, küçük patladı.
Ben de evet. Ve benden küçük çakal düşün.
Evet aşkım.
Ben ona benim onun ablasıyım ben.
Ablasısın. Çakal abla D M kardeşim.
Evet.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya. Sıradaki. Sezen Aksu. Aa, ama bu çok zor. Sezen Aksu şimdi yetmişli olsa yetmiş sekizli, yok yetmiş sekizli olamaz ya. E, altmışlı mıdır? Yok be, yetmişlidir ya. altmışlı yetmişli falandır. Sezen Aksu bence yetmiş, yok yetmiş değildir ya. Of, yediremiyorum da çok yaşlandı. Tam neyse yetmiş iki diyorum.
altmış beş diyorum ben de.
Tamam, Melih kazandı.
Kaç?
Ne?
yetmiş.
yetmiş yaşında.
Oha.
<laughs> Yaşlanmasın ya.
yetmiş yaşında mı? Sezen Aksu yetmiş yaşında mı? Senin aşık olduğun kadın.
Evet, benim aşık olduğum kadın sensin bu arada.
Yani yaralama.
O ikinci aşık olduğum kadın. üç dört diye gidiyor demiş.
<laughs> Seni var ya boğarım burada.
<laughs> Şaka yapıyorum ya. Ya aşkım ay vuracaksın sonra.
Elimi, elimi bırak. Elimi bırak. Bırak. Bırak elimi. Boğazlayacağım seni. Nasıl benden sonra başka aşkların olabilir salak?
<laughs> Sıradaki. otuz iki. Orkun Işıtmak otuz iki vardır.
Ben de otuz diyeyim, ne diyeyim?
Sıla kazanıyor. yirmi dokuz.
Kaç?
yirmi dokuz.
Sen kaç dedin ki?
otuz. otuz yapar.
kırk yapar. Sıradaki. Bak Ali Biçim var bak, çok genç duruyor. Ama ben onun nedense büyük vibe verdiğini düşünerekten otuz beş diyorum.
Tamam değil işte.
Değil mi?
kırk.
Sen kaç dedin?
otuz beş.
otuz beş dedi.
Sen kırk de değil de otuz yedi. Hangisi de daha yakın?
Sıla'nınkine. Bana yakın. Aa, otuz yedi yaşında mıymış Ali Biçim?
Evet, otuz yedi.
<gasps> Ali Biçim.
Gerçekten çok, hiç kimse hiçbir şey göstermiyor ya.
Hiç mi göstermiyorlar ya? O kadar büyük olacağını hiç düşünmüyorum. Hiçbir şey <laughs> göster.
Ben
Ne göstersinler aşkım?
<laughs> yaşlarını. Ben de mesela hiç yirmi beş göstermiyorum. Bence, sence ben kaç gösteriyorum? Kaçtım göster. <laughs> Oh, ya ama
Soğuk espri, Allah bilir ki sen böyle soğuk espri yapıyorsan sana bir vurayım şöyle bir...
bir şey söyleyeyim mi?
Ne oldu?
Parmağım çok acıyor bu arada, ayak parmağım.
Aşkım her videoda ya boğuluyorum ya ölü, tövbe yarabbim. İyi misin?
Ben sana ilk yayınlarımızda da bu espri yapmıştım, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Ya.
Sıradaki.
Dur bekle Meryem Can.
Meryem Can.
Meryem Can genç ya.
Ben bastım dur.
Tamam söyle. Of ya, ilk ben sana seni var ya yakından söylerdim.
yirmi sekiz.
Tam tutturamadım.
yirmi altı.
O, bu sefer kim kazanacak? İkiniz <laughs> arasında biri.
yirmi yedi.
yirmi yedi mi?
Evet.
O zaman ikimiz de bilemedik.
Tamam, ikimiz de kazanırız.
Pas geçiyorum.
Ben yakışıklılaşıyorum sanki git, günden beri, gün geçtikçe sanki.
E, alo, Türkçe konuşmak istiyorum. Ben daha güzelim bu arada. Sen yakışıklılaşıyorsun da ben yerimde mi sayıyorum?
Ben kendim... Ne alaka, ben kendimden bahsediyorum.
Öyle.
Sen niye hemen kendine şey yaptın?
Öyle. Öyle.
Ne oldu durduk yere? <laughs> Kim sinirlendirdi seni?
Anlık sinirlendim şu an.
Neden?
Ya neyse.
Söyle. Ne oluyor?
Söylemeyeceğim.
Niye sinirlendi bu gene?
Ben bilmiyorum.
Yakışıklı olmana sinirlendim. Ama senin bak yanında ben varım ya Melih. Kaç kişi yürüyor ya? Melih'e kaç kişi yürüyor? Kendi gözlerimle görüyorum. Yapmayın. Geçen gün bir yere gittik. Kız Melih'in gözünün içine böyle bakıyor. Böyle. Hayırdır ya? Yanında sevgilisi var ya. Utanmaz arlanmaz pislik kadın seni. Hayırdır ya? Melih'im hiç bakmıyor ona, ben de yanındayım görüyorum. Sonra kıza ben herhalde samimi, samimi sandım. Tamam mı? Bana samimi gelsin sandım. Hani kız dayanışması ya. Böyle yaptım aynen. Kız bana böyle yaptı.
Oh.
Lan seni var ya!
Aşkım iyi misin?
Hayır. O olay aklıma geldikçe kuruluyorum ben. Sürekli kuruluyorum.
Oh my god.
O kızı bir kere daha denk getireyim ben.
Kim o kız ya? Kim, ben niye tanımıyorum o kızı? Ha. Beraber yol alalım.
Evet.
Saç başlı yol alalım aşkım onu.
Evet.
Tamam.
Dedim.
Enes Batur. Enes Batur. Enes Batur Orkun Işıtmak'la aynı yaştadır diyorum.
YouTube budur.
Yakındır diyorum.
Orkun Işıtmak kaç yaşındaydı?
Orkun Işıtmak yirmi yedi idi.
Hayır, yirmi dokuz
yirmi sekiz mi? yirmi dokuz muydu? Tamam, o Enes Batur da yirmi sekizdi. yirmi dokuzdur.
yirmi dokuz mu diyorsun, yirmi sekiz ne diyorsun?
yirmi dokuz diyorum. yirmi dokuz diyorum ya.
değil.
Ben de diyorum ki Enes Batur YouTube budur. Ee, <laughs> otuz bir diyeyim ben de ama otuz olmamıştır herhalde. Yo yirmi yedi diyeyim ben de ya.
yirmi altı.
Aha ben bildim.
Oğlum senden bir yaş büyük sadece Enes Batur.
Evet.
O yaşta bile neler başarmış. Bir de Enes Batur'u kimse çekemedi biliyor musunuz ilk zamanlar.
Gerçekten.
Biz de çekememişlerdi ilk zamanlar.
Enes Batur bence YouTube'a geri dönmeli.
Bence de arkadaşlar slogan başlatıyorum.
Kesinlikle.
Enes Batur YouTube'a geri dön.
Gerçek.
Piyasayı bir sil süpür.
En başarılı YouTuber'lardan biri. Zaten YouTube'u Türkiye'ye tanıtan insan.
Gerçekten onun sayesinde YouTube tanıdık, YouTube izledik.
Evet.
Bu arada Sıla e, şu an altıya beş gidiyorsunuz, bilginiz olsun.
Ben önde miyim?
Evet, sen beşsin.
Ne yani, ben mi kazanıyorum şu an? He?
Ama Sıla yani bir tane daha bilirse seni geçecek.
İyi yaşa.
Tamam iyi. Sıradaki.
İroş'um bence on dokuz yaşındadır.
İrem on yedi yaşındadır diyorum.
Ne?
Doğru.
İrem on yedi yaşında mı?
E günaydın aşkım.
Nasıl ya? Aa, çok şaşırdım şu an.
İrem kankam seni çok seviyoruz. Bir gün gel seninle oynayalım bu oyunu burada.
Evet, İzmir'e çağırıyoruz. Bak bu da açık bir davettir. İzmir'e gel.
<laughs> Sıradaki. Ya! Ya şunu artık şu elini çek şuradan ya.
Ecrin cevabı.
Ortada dursun.
Ee, <laughs> ben diyorum ki <clears throat> on dokuz yaşındadır.
Ben diyorum ki on sekiz. Çünkü daha yeni reşit oldu diye bir haber duymuştum.
Doğru.
on sekiz mi? <laughs> Ay başım <laughs> ağrıdı. Sevimsiz.
sekiz beş.
sekiz beş öndeyim. <laughs> sekiz beş öndeyim hayırdır kız. Vur lan. Vur oğlum vur. Vur al lan hıncını benden. Kır lan ağzımı yüzümü.
Emin misin? Emin misin?
Değilim.
Emin misin?
<laughs> Eminim. Şey Bluetooth'la vuruyor galiba ben sonradan.
Diğer eline getir.
<laughs> Sıradaki.
Hadi sıradaki.
Bir pink var.
Ben bastım ama hiç düşünmedim Acun'un kaç yaşında olacağını. Acun Bey, o Survivor'ın kaçıncı sezonundayız? <laughs> Survivor'ın kaçıncı sezonu? elli beş.
Ben de diyorum ki
Doğru söyledi direkt.
elli beş miymiş?
Direkt elli beş.
<laughs>
şerefsiz insan.
Yemin ederim attım tuttu.
Atma.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Acun elli beş yaşında olmuş. Yaşlanıyoruz lan. Aşkım senin gözün bebeği niye kırmızı olmuş?
O sabah da öyleydi.
Kan toplamış gözün.
Evet, neden?
Niye kan toplar?
Yarın da devam ederse gideriz en kötü.
Sıradaki Ceren Yıldız.
<clears throat> Aynı yaşta olduğum için biliyorum. Ya yirmi dört ya da yirmi beş olması lazım ama ben yirmi dört diyorum. Garanti alıyorum şimdi.
Ben yirmi beş diyorum. Aa dur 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 yirmi üç.
Niye öyle durdu?
yirmi üç diyorum çünkü çok iyi hatırlıyorum. Ee, Reşit olmasını çok bekliyorlardı TikTok zamanında onu. Çünkü o en küçükleri oydu. Yaren'den sonra.
Hı hı.
Yok en küçük değil ya. Aynı yaştalardı Yaren.
Tamam, kararını ver.
yirmi üç.
Doğru.
yirmi üç mü? <laughs> Bak. Çok küçük. Ya küçüktüler aslında. Gerçekten hepsi küçük.
Benimle aynı yaşta olduğunu hatırlıyorum ben ama.
Gerçekten bak hepimiz çok genciz.
Evet, güzel, güzeliz, çıtırız.
<laughs> Evet güzeliz aynı zamanda da evet çıtırız.
Yani evet. Evet.
Kaliteliyiz. E, markayız evet.
Çok da güzeliz, seksiyiz de.
Para da bizde evet.
Para da bizde, şöhret de bizde, şan da bizde.
Evet şöhret de bizde. Ne oldu?
Abone oldu.
Ne oldu?
Abone oldu. Yırtık.
<laughs>
Ay çingeneyiz kızım, ne oldu?
Gelsin artık ya. Çatlatma bizi. Mert Ramazan Demir. Yok lan. Neydi bunun ismi? Mert Ramazan Demir değil mi?
Evet, o.
Mert Ramazan Demir mi? Şeyle karıştırıyorum sürekli Mert Demir'le. Çok benziyor isimleri ya bunların.
Söyle artık.
Mert Ramazan Demir. üçten beş çıkar, altıdan yedi çıkar. yirmi altı diyorum.
Değil.
Çok evet ya. Çok çok az söyledim ya.
otuz diyorum ben de. Ortalama çünkü nereye çekilirse oraya gider.
Melih bildi. yirmi yedi.
Kaç?
yirmi yedi.
yirmi yedi mi?
Kaç dedin sen?
yirmi altı. Oğlum gerçekten herkes genç.
Maşallah tabii de.
Maşallah tabii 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 tabii. Sıradaki sıradaki sıradaki.
Sıradaki.
Afra Saraçoğlu.
Ben parmağımı bak bak kaldır elini gör.
Tam söyle ya. E, ben zaten öndeyim kaç?
Ee, ben de Afra'ya yirmi beş demek istiyorum. Hadi bileyim artık ama çok saçma.
Afra yirmi dokuz vardı.
Sen kaç dedin?
yirmi beş.
Sen?
yirmi dokuz.
yirmi yedi.
Ben.
Kazanmış oldum.
Şükür ya, kaç ona altı mı oldum ben?
Yo ikimizin ortası aslında.
Yo değil.
Hayır, sus.
yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi ikimizin ortası. <laughs>
Az önce de ondan puan aldın ama sen. Az önce yemin ediyorum ki ondan puan aldım.
Hayır ya.
Geri say izlet.
Oğlum ben buraya pas yazdım ona. Manyak mısın?
Pas yazmış ona. İkimiz de aldık puanı.
Hayır, bir kere bir kere oldu.
İkimiz de aldık puanı.
Hayır direkt pas aldınız.
İkimiz de ortadayız.
Ya kırk yılın başı.
Tam ikimiz de bilemedik zaten.
Bir, bir, bir sayı yukarı söylesen olmuyor değil mi?
Tam tutturamadık. Olmuyor. Sen söyleseydin o zaman bir aşağısını. Bu saçını yaptırdığından beri valla bak çıkartacağım o kaynakları kafasından ha.
Kuduruk. Söyle. <laughs> Lütfen.
Herkese bağırıyor bu.
Bu kim?
Evet.
Semih Cenk. Ay Semih Cenk. Ee. Semih Cenk. O da bir gün sevecek.
<laughs> Sekina.
otuz iki diyorum ben.
Ben ben bastım aşkım.
Tamam ben otuz iki diyorum.
Aşkım ben bastım aşkım.
Tamam çekil elimden.
Sen otuz iki de bakayım ben ne diyeyim. Ben yirmi yedi diyorum ya.
yirmi altı.
Heh.
Kaç kaçız şu an? Ne oldu kızma kızma.
Tamam ben öndeyim Sıla.
Ne oluyor sana?
Sıradaki, sıradaki.
Ne oluyor sana? Aa!
Sıradaki hadi. Of şey e, Aleyna Tilki. E, yirmi dört vardır ya Aleyna.
yirmi beş diyorum çünkü benimle eşit.
yirmi dört ben bir şey demedim ki.
Bunları nereden buluyorsunuz?
Ben onun yaş...
Ben niye? Ben çünkü Aleyna ile aynı yaşta doğum günlerimiz de yakındı.
Tam aynı ayda yakındır.
Nereden bulabiliriz sence?
Google'dan buluyoruz bunların hepsini.
Wikipedia'dan direkt.
Tamam git sen de Aleyna Tilki'yi bul. Hadi.
Bulurum. Ne oldu Sıla?
Hadi. Hadi. Hadi git yanımdan.
Bırak çek lan elini kolumu.
Git yanımdan.
İlk baş sen başlatıyorsun, başlattın.
Dokunma bana.
Lan sen dokunma, bacağın değiyor.
Dokunma. Ay bacağın çünkü buraya doğru bak. İki bacağında.
Tamam çek. Tamam bunu geçme.
Geç. <laughs> Tamam.
Geçme.
Tamam.
Sıradaki.
Bakma bana.
Blok.
Ben ama bakmıyordum ki.
Bana ne? Baksaydın bana bakacağını. Gözünü alamıyorsun değil mi benden?
Blok üç.
Ben söyledim.
Ben diyorum ki yirmi altı. Hadi bakalım.
İlk ben söyledim.
Beni ilgilendirmiyor.
Tamam yirmi.
yirmi altı.
yirmi sekiz.
Değil.
Ben yakınım ama.
yirmi iki.
Ne? Ya hadi deme, benle yaşanamaz blok üç. Saçmalama. Şaka mı bu?
Blok üç sen yaşıt mı?
Nasıl olabiliyor oğlum böyle bir şey? Sulak yerde mi büyüdün blok üç?
Peki bir şey soracağım.
Bir şey söyleyeceğim. Biz bunları Google'dan bakıyoruz. Doğruysa bize de yorumlara yazın. Ben vallahi bilmiyoruz. Vallahi ben bilmiyorum abi.
Bir şey soracağım. Bu perde hangi renk?
<laughs> He?
Bu perde hangi renk? Orada bir perde var ve ona diyorum ki ben mor.
Oha, mosmor lan o.
Aferin, böyle olacaksın. Ayağını denk al.
Aynen ama sen bu çizgiyi geçmeyeceksin gibi.
Ben geçmiyorum zaten.
Anladın mı?
Ben geçmiyorum zaten. O ayağını çek. Senin bak.
Bu arada ilk sen başlatıyorsun. Ben devam ettirince zor geliyor.
Sen başlattın. Çok bomboş bir...
Eğer lafımı kesme, sana yapılmasını istemediğin şeyleri insanlara yapma. Anladın mı? Zor gelince de böyle kalırsın. Sıradaki.
Çok şaşırıyorsun bazen kafama ha.
yirmi iki.
Ben bakmıyordum ama. Ben sana bakıyordum tam olarak.
Tamam orada da ben varım.
Gülme şu an, çok sinirliyim ve yumuşamak istemiyorum sana karşı.
Yumuşamam. Ben sinirliyim ilk.
Peki.
Sen yaptın, sen başlattın.
Ben bu kadar büyüyecek bir olay değildi bu.
Tam sen büyüttün. Sıradaki.
Sıradaki.
Yok bitti.
Bitti mi gerçekten?
Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Siz de kaç tane bildiniz? Yorumlara mutlaka yazınız. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Öptük. Kocaman bay bay.